Evet arkadaşlar, part dörtten devam ediyoruz. Yokuş inerken bayağı kaydık, düştük. Ama son durmak yok, devam ediyoruz. Şuralarda teker gömülüyor. O yüzden biraz da şu az, az kum olan yerleri tercih edeceğim. Bakın. Bayağı güzel bir manzara. Sizlere böyle bir video çekmek istedim. Hemen kameramızı düzelttik. Şöyle. Buranın tam olarak adını bilmiyorum. Ama bu bir site. Arthur sitesi olarak geçiyor. Şöyle yolumuzu çekelim. Şu an şuradaki deniz fenerinin olduğu yere gitmeye çalışıyoruz. Çok güzel, çok zevkli olacağını düşünüyorum. Size de o yüzden böyle bir video yapmak istedim. Umarım hoşunuza gider, umarım seversiniz. Part dörde bölme sebebim e, yapıştırmayı, yani video birleştirmeyi bilmediğim için part yapmak zorunda kalıyorum. Biz şuradaki yere gideceğiz. Orada gün batımı çok güzel olmuş. Bakın orada bir araba duruyor zaten. Biraz yol kat edildikten sonra devam edeceğiz videoya.